Muğla Planlama Ajansı MUPA tarafından hazırlanan Muğla Kent Ekonomisi Raporu 2025, bugün düzenlenen toplantıyla kamuoyuna sunuldu. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, MUPA Yönetim Kurulu Başkanı Tansu Özcan, oda temsilcileri ve basın mensuplarının katılımıyla gerçekleşen toplantıda kentin ekonomik dönüşümüne dair önemli veriler paylaşıldı. Toplantıda sunum yapan Profesör Doktor Cem Okan Tuncel, Muğla'nın geçmiş ihracat verileri, sektör bazlı ekonomik göstergeleri ve çeşitli istatistikleri paylaşarak bu bilgilerin kent planlamasında yol gösterici olacağını belirtti. Başkan Ahmet Aras konuşmasında klasik ekonomik modellerin artık yetersiz kaldığını vurguladı. Muğla, göçle değişen nüfusu, yaşlanan yapısı ve hizmet sektörü ağırlıklı ekonomisiyle yeni bir kent modeli gerektiriyor diyen Aras, ekonominin artık yalnızca üretim değil, refah, eşitsizlik, yaşam kalitesi ve çevresel sürdürülebilirlik temelleriyle ele alınması gerektiğini ifade etti. Aras ayrıca Muğla'nın sadece turizmle değil, dijital ekonomi ve yaratıcı sektörlerle de büyümesi gerektiğine dikkat çekerek, kent yönetiminde bilimsel veri ve ortak akıl vurgusu yaptı. Konuşmasını Atatürk'ün "Ferdin refahı, milletin refahıyla mümkündür" sözüyle tamamladı.
Muğla'mızın bizlere bir miras değil bir emanet olduğunu tabii düşünüyoruz. Ve çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Şu anda masalarınızda bulunan ekonomi raporu bu anlayışın bir parçasıdır. Buna dönük olarak hazırlanmıştır. Dolayısıyla tarihiyle, kültürüyle yalnızca bir kent değil, bir yaşam biçimi olan Muğla'mızı korumak, bugüne sözümüz, geleceğe karşı da hepimizin sorumluluğudur diye düşünüyorum.
Verinin insan hayatına dönüştüğünde değişimin başladığını anlatmak istedik. Biz şu an veri toplama aşamasındayız ama bu veriyi hep birlikte bilgiye dönüştürdüğümüzde Muğla'da da bir değişim başlayacak. Ve o somut örneklerin yanına da Muğla'yı yazabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden somut örneklerle raporumuzu taçlandırmak istedik. Şimdi sizin sorularınızla da itirazlarınız, eleştirileriniz ve katkılarınızla da ikinci raporumuz için yöntemi, yolu belirlemek istiyoruz.
Çalışmada da vardım. Orada mesela çok ilgimi çeken sonuçlardan bir tanesi, işte çocuğunuzun çiftçilik yapmaya devam etmesini ister misiniz? Hayır etmem diyenler çok fazla vesaire. Şöyle genel baktığımda, yani yanlış bir şey söylemek ya da saygısızlık etmek istemem ama genelde bildiğimiz cevaplar aslında. Yani sonuç olarak turizmdeki şuradaki tabloyu da biliyoruz. Hocamın çizdiği tablonun çoğuna hakimiz hepimiz. Bu sadece bir verilerin toplanması gibi olmuş. Bununla ilgili asıl olan şey bundan sonra ne yapılacağı ile ilgili. Yani 2025 yılında gel, 2026'da tekrar burada buluştuğumuzda, tekrar böyle bir mavi kitap önümüze geldiğimizde yine aynı bilgileri alıp göreceksek hiçbir anlamı olmadığı Benim asıl sorum, merak ettiğim şu, mesela en son tarımla ilgili yaptığımızdan bu yana geçen sürede ne tür değişiklikler oldu? Bu veriler bizim ne işimize yaradı? Şu andaki veriler bizim işte hocamın söylediği laboratuvardan bahsedelim mesela. Çözüm odaklı, hani sadece tespit, fotoğrafı çektik dedi hocam. Şöyle de yapmalıyız dedi. Bunun neresindeyiz? Mesela en son tarımdaki verilerden ne faydalandık? Ne elde ettik? Buradan nasıl bir fayda bekliyoruz?
Eksiklerimizi önerilerle, görüşlerle tamamladıktan sonra ortak çalışmalara başlayacağız. Ve nerede eksiğimiz var? İşte diyelim turizmin bir kolunda, istihdamda, turizm istihdamında eksiğimiz var. Bu net yani. Bunu biliyoruz zaten, hepimiz biliyoruz işte ifade ettiğiniz gibi. Burada çözüm önerilerini laboratuvarda oturup çalışacağız. Yani hep konuşuluyor tabii ki işte ya, turizm sektörünün istihdam problemi var, eğitime ihtiyacı var. Evet ama bir türlü bunun nasıl hayata geçirileceği konusunda bir önümüze yol haritası koyamıyoruz. Asıl büyük problem burada. Yoksa sektörün ya da yerel yönetimin önüne yol haritası konduğunda onu uygulamaktan çekinmez. İmkanı var, parası var, kadrosu var, bunu yapabilir. Ama gerçekten doğru politikayı öne koymak. İşte burada da hem odalarımızın, sektörün bize geri dönüşleri olacak. Sadece bir yerel yönetim olarak bakmayın lütfen. Yani burası bir belediye değil şu anda. Burası bir ortak akıl masası ve o ortak akıl masası bu politikaları belirleyecek ve sonra kimin üzerine düşüyorsa, eğer yerel yönetim olarak ben bir iş yapacaksam, diyelim turizmde istihdam problemiyle ilgili bana düşen bölümü nedir? İşte belki imar planlarında uygun barınma ayarlama ya da belki de mesleki eğitim meseleleri olabilir veya yine denetim, kontrol mekanizmaları olabilir. Bunun dışında merkezi hükümetin yapacağı işler olabilir. Odalarımızın yapacağı işler olabilir, sektörün yapacağı işler olabilir. Bunların hepsini yol haritalarına dökmek için aslında buradayız. Ben gerçekten şeyi çok önemsiyorum arkadaşlar. Yani burada Muğla Planlama Ajansı ajansının çok böyle hani soyut bir şey olduğunu düşünüyor halkımız. Bunun farkındayım. Yani gerçekten soyut, ya ne yapıyor ki acaba? İşte bu kadar bütçeyle neler yapıyor falan gibi bir şey düşünüyor. İşte bilgi üretiyor, bilgi üretecek. Yani zaten veri topluyoruz, işte bilgiyi çevireceğiz onu. Biraz önce de Tansu söyledi. Yani o bilgiyi işleyeceğiz, politikalara dönüştüreceğiz, uygulamaya da başlayacağız. Orada kooperatifleşmeye çok büyük bir şey ayrılmıştı bölüm. Yani kooperatifleşme özellikle tarımdan uzaklaşan insanları tekrar üretimle buluşturma gibi Bir çözüm. Şimdi çünkü kooperatifleşme ne? Üretimin ortaklaşması, potansiyelin arttırılması, pazarlamanın kolaylaştırılması, denetim, sertifikasyon, coğrafi işaret gibi işte bugün Milas'ta Reşit Başkanımızın özellikle başardığı konular gibi meselelerde mesela kooperatifleşmede ciddi bir yol aldık o günden bugüne. Yani bizim Güç Birliği kooperatifimizde ve diğer destek verdiğimiz kooperatiflerde ciddi bir çoğalma oldu.